Taşyaka Mahallesi'nde devam eden dere ıslah çalışmaları kapsamında bazı yollar geçici olarak araç trafiğine kapatıldı. Bölgedeki bazı esnaflar, bu sürecin işlerini olumsuz etkilediğini belirtiyor.
İşlerimizi çok etkiledi abi. Zaten okulların kapanmasını, sezonun açılmasını bekliyoruz. Bu sene zaten ekonomik şartlar malum ortada. Sezonu dört gözle beklerken bir anda köprüyü yıktılar ve yolumuzu kapattılar. Bu bizi çok etkiledi. İşlerimiz tepe taklak oldu yani. Neredeyse kışın bile bu kadar kötü günler geçirmemiştik. Mahvolduk abi. Diyecek bir şey yok. Gerçekten işlerimiz çok kötü. Yani dört gözle sezonun gelmesini, caddede bir hareket olmasını bekliyoruz. Gördüğün gibi züccaciye malzemesi, plastik, ambalaj, kullanat ürünler satıyoruz. Yani sattığımız ürünler zaten sezonluk ürünler ve biz bu sezonda para kazanamıyoruz. Dükkanımızın önü kapalı, araç trafiği yok, insanlar duramıyor. Zaten yoğun bir trafik oluşuyor. Buradan giriyor, bazen öbür taraftan girmeye çalışıyor. Bizi kötü etkiledi. Projeyi DSİ'nin yaptığını söylüyorlar abi. Vallahi Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Ne diyeyim abi, plansız programsız. Yani tam sezonda olacak iş mi bu? Takdir tasarruf kendilerini kendileri daha iyi bilir. Bir şey diyemiyoruz yani.